Soralım. Sahi Kur'an nedir? Ne için inmiştir? Kur'an aç ruhlarımızı doyurmak için yüreklerimize inmiş bir gök sofrasıdır. Maide. Hayatımızdır. Hayatıma anlam kazandırmak için vardır. Tedebbürü, bir işin sonuçlarına, akıbetine yani geleceğe yönelik düşünceler üreten bir kitaptır. Tezekküre, hatırlama ve hatırlatmaya sevk edendir. Taakkulü, geçmiş ve gelecek arasında bağ kurandır. Tefakkuhu, geçmiş, gelecek ve bunlar arasındaki bağdan yola çıkarak günümüze ilişkin neticeler çıkaran bir kitaptır. Gene Kur'an tertil üzere okunmak için dura dura, düşüne düşüne, anlaya anlaya, kavraya kavraya okuyacağımız ilahi bir hitaptır. Yüzden değil, özden, candan, yürekten bir ilişki kurandır kendisine yönelenlere. İşte böyle bir kitaptır. İnsanın olay ve olguları doğru tespit etmesine yardımcı olan bir kitaptır. İçinde hiçbir şüphenin olmadığı, sakınanlara yol gösterici bir kitap. Toplum ve fertteki şirk hastalığına, manevi hastalıklara karşı şifadır. Hakkı batıldan ayıran bir ölçüdür, yani furkandır. İnsanlara gönderilmiş bir ilim ve hüküm kitabıdır. Haktır, hakikatin ta kendisidir. Şirk karanlığı içindeki toplumlara bir nurdur, bürhandır. İnsanlık için bir öğüttür, zikirdir. İnsan için bir hatırlatma, özüne, fıtratına, özüne dönüş yolculuğu biletini kesen kitaptır. Kendisinde hiçbir müphemlik, kapalılık, belirsizlik kalmayacak şekilde beyan edilmiş bir kitaptır. Diri olanları uyarmak ve inkarcılara azap sözü hak olsun diye indirilmiş bir kitaptır. Allah'ın ipidir. Ona tutunanlar için kopmaz bir ip. Her yerde, her zaman, her ırktan insana doğruya yönelmeleri için gönderilmiş evrensel bir kitaptır. Tüm zamanlara hitap eden bir kitap. Zamanın geçmesiyle eskimeyen, yaşlanmayan, eskiyen, yaşlanan denilmesinin aksine bilakis gençleşen bir kitaptır. Zaman geçtikçe, dünya yaşlandıkça kendisi gençleşen bir kitaptır. İnsanları kula kulluktan kulların sahibine, kulların zulümlerinden kulların sahibinin adaletli hükümlerine çıkaran, adaletin kaynağı olan bir kitaptır. Kendisinde hiçbir eğrilik, çelişki, tezat bulunmayan, önünden ve arkasından batılın asla kendisine yaklaşamayacağı bir kitaptır. Bu yönüyle Allah tarafından korunmuş bir kitaptır. Her işimizden hesaba çekileceğimizi bize bildiren, dünyanın bizim için bir imtihan yurdu olduğu hususunda bizi uyaran bir kitaptır. Ayrıca kendisinden de hesaba çekileceğimiz konusunda bizi uyaran bir kitap.
İnsanların neye nasıl inanacaklarını ve neyi nasıl reddedeceklerini açıklayan, bu konuda inanç amel esaslarını kendisinde barındıran bir kitaptır. Hükmün, egemenliğin sadece ve sadece Allah'a ait olduğunu, ona şirk koşar üzere ölenlerin asla affedilmeyeceğini bildiren bir kitaptır. Daha, daha birçok şey söyleyebiliriz. altı yüz sayfalık bir metin, yüz on dört sure, altı bin iki yüz otuz altı ayetlik bir kitap. Ne kadar bahsetsek azdır. Bizim nefesimiz biter ama onun nuru bitmez. İşte böyle bir mucizedir. Resulullah ile gelen mucize.